Herkese merhaba. Biliyorsunuz yeni bir seriye başlayacağımdan bahsetmiştim. Özellikle BMW grubu araçlar için tasarlanmış ista P ya da ista D programlarıyla araçlarımızda neler yapabileceğimizden, hangi arayüzlere ulaşabileceğimizden bahsedeceğim. Ama öncelikle sahip olmanız gereken bir ekipman var. O da USB OBD2 kablosu. Bu kablonun INPA destekli olması gerekiyor. Ve bu kabloyu AliExpress, Banggood gibi yurt dışı sitelerinden tedarik edebilirsiniz. Ben özellikle ista D kullanıyorum. Çünkü kullanımı çok daha basit ve arayüzlere erişmesi çok daha kolay. Programın kurulum linkini yorumlar kısmına mail adresinizi yazaraktan talep edebilirsiniz. Ben size mailinize yükleme linkini gönderirim. Şimdi çok uzatmadan videoya geçelim. Ve ilk olarak hangi içeriği tanıtacağımı size bahsedeyim.
Evet, kablomuzu araca bağladıktan sonra karşımıza çıkan ekranda Operations kısmına tıklayıp Read Out Vehicle Data kısmından Complete Identification'ı tıkladıktan sonra araç bilgileri karşımıza gelecektir. Gördüğünüz üzere E93 kasa 2010 model bir araç. Misafir olarak geldi bugün ve incelemeyi yapmamızı kabul etti. Arkadaşımızın aracında bulunan hatalar karşımızda listelendi. Kırmızı olan modüller bilgisayar ile hiçbir şekilde bağlantı kuramamış olan modüller ve turuncu olanlar ise kendi içlerinde hatalar barındıran modüller. Bunları listelemek için sağ altta bulunan Display Fault Memory kısmına tıklayıp karşımıza çıkan ekranda hataları görebiliriz. Gördüğünüz üzere hatalar ve hangi kilometrede oluştukları karşımıza çıktı. Bunları silmek için Delete Fault Memory kısmına tıklayıp Yes dedikten sonra silmesini bekliyoruz. Silmesi biraz zaman alabilir tekrarlayacağı için. Sildikten sonra tekrar karşımıza hataları göreceğiz. Bunları tekrar silmeye çalışacağız. Çünkü bazen ikinci silmede hataları, silemediği hataları tekrar silebilme ihtimali oluyor. Ben bu kısımları hızlandırıyorum çünkü beklemeye gerek yok. Tekrar silmeye çalışıyor ve karşımıza hatalar çıkıyor tekrardan. Kırmızılar kesinlikle silinemedi. Geri kalan 6 tane hata ise, yani 4 modülde kalan 6 hata, toplam 6 hata ise aracın kendi bünyesinde baki kaldı. Arkadaşımız artık ustasıyla görüşüp bütün bu hataların sebebini öğrenip silebiliyorsa sildirmeyi ya da tekrar yaptırabiliyorsa yaptırmayı deneyecek. Bu video bu kadar. Bir sonraki videoda şanzıman adaptasyonlarını silmeyi, hangi verileri okuyacağımızı göstereceğim. Herkese kolay gelsin.